Arkadaşlar, Emir'in hesabını çaldım. Şaka yaptım. Yanımda şu an Emir var.
Evet, görev ver lan.
Telefonu elden ele veriyoruz. Sen bana görev ver, ben yapmaz.
Tamam, ben sana görev veriyorum. Ee, iki kişi öldür.
Bibi ile mi?
Evet, bir bir.
İki kişi öldüreceğim, devamını da atacağım.
İki kişi öldür, bir de beş küp topla lan.
Ama oyunu da.
Tamam, iki kişi öldür olsun. Hadi bakalım internet. Vur lan. Lan topla lan. Vur ikisini, vur ikisini. Topla.
Bibi.
Oha.
<laughs>
Trek ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bunu yapamadık. Çünkü Bibi ileydi. Çok
Hadi lan oradan.
Dur.
Ben yapayım, sen yapamadın, ben yapacağım.
Dur ben. Dur ben. Dur ben.
Öyle yapalım. Sen yapamadın, ben yapayım.
Bugün, hayır bugün ben, bugün ben. Bugün ben yapacağım.
Tamam, bugün sen hadi.
Hmm, şimdi hangi karakterle gitsem böyle güzel bir karakter seçmek istiyorum.
Ben sana söylüyorum hangisiye gireceğini.
Şimdi hangisi?
Frank al lan.
Ee, ayı gibi gülüyor.
Üç kilo.
Üç kilo. Tamam.
Haydi bakalım.
Gel lan çünkü.
Oha, bu kadar da beleşçilik olmaz ya. Nasıl yaptın lan?
Gel lan.
Otomatik basmış. Öldüm işte.
Ama internet var. İnternet çekmiyor.
Kapı videoyu kapat.
Hayır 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 kapama.
Videoyu kapat videoyu.
Kapamayalım.
Lan internet çekmiyor.
Oğlum ne olsun ya?
Kupam düşüyor mal.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey yapacağız.
Altı.
Bana kimle bana biriyle görev bana biriyle görev ver. Üç maçı mesela kaç tane maçı kaçıncı bitireyim?
Kaç tane maçı? Boy al.
Bu öyle olmaz.
Niye?
Ne bileyim bu öyle olmaz. Search alayım Search.
Hayır, search olmaz. Bunların dördü olmaz.
Rico.
Tamam lan, Rico'ya al.
Evet. Rico'yla kaçıncı olayım dört maç?
İkinci ol.
Üç maç.
İkinci ol.
Üç maç mı?
Hayır, bir maç.
Bir maç.
Bir maçta ikinci oldum.
Topla.
Olamayacağın için ancak pusarak ikinci olur.
Ben burada pusarsam adamlar beni göremez.
Göremez. Lan geliyor geliyor, kaç.
Gel lan buraya.
Oğlum öleceksin.
Ya.
Böyle internet olmaz olsun. Ben şuraya pusacağım. Sonra
Kaç lan? Adam da salakmış ha, öldürme. Tamam. Lan gazdasın lan.
Ne oldu? Oğlum kapa videoyu ya. Kapama kapama. Çok iyi video oldu.
Ee, on dakikayı nasıl tamamlayacağız ben onu düşünüyorum. Sen bana göre ver oğlum, sen beceremedin.
Tamam. Bakalım. Dur bir dakika.
Bakalım.
Dur bir dakika. On üç üç beğenmiyorsun. Şöyle. Şöyle. O zaman
Hayır. Search almıyorum.
sonuç almayacağım.
Tamam ne?
O zaman Mortis'le Tamam kabul etsin.
Hı.
Neden?
Mortis diyorsun. Bu haritayı Mortis gider mi? Neyse.
Mortis'le üç kilo.
Nerede alacağım? üç tane Diamond yoktur ki oyunda. Var ya, Diamond ölsem videoyu silerim. Mortis Diamond ölürse. Aha. Gel buraya atıcı. Ama internet çekmiyor, silmem ya.
Silmiyor değil mi?
Yok silmeyeceğim. Yüklerim.
İnternet çıkıyor.
İnternet çekmesi lazım ama. Hadi mi internet? Ulan yükü alayım.
Emir hack olabiliyor musun sen?
Hacker mı?
Hı hı.
Niye sordun?
Nasıl olunuyor ki söylesene.
Oyunda mı?
Hı hı.
Ne bileyim ben bilmiyorum.
Ha oyunda değil. Hani çocuk hacklemiş ya şeyi parkta.
Ya Google'a hacker hack yazıyorsun.
Hacker hack.
Bu arada sponsorluk almadık arkadaşlar, yanlış anlamayın.
Kaçmadı.
Kaç lan? Ya arkadaşlar internet çekmedi.
Arkadaşlar o zaman sıra sıra birinci olmayı deneyelim. Aynı karakteri.
Sıra sıra artı almayı deneyelim.
Aynen. O zaman ben baş.
Ben aldım hadi.
Sen kaç aldın? Dur şimdi en düşüğe bakacağım. En düşük rütbe hangisiydi? Şu sekiz biti alayım ben.
Yenilirsem var ya.
Arkadaşlar şimdi yemiyor bende, bendeki de.
<laughs>
<laughs> Sansürle kanka orayı. Gel lan buraya mor.
Al.
Kanka ben kendi taktiğimi kullanarak.
Kızağını saldım, bomban oynar. Kızağını saldım, bomban oynar. Bombayı saldım.
Arkadaşlar pusarak artı, artı almayı deniyorum.
Sen neden bu kadar güzel kaldırdın?
Neyi?
Onu aldıktan sonra ne yapacağım biliyor musun? Yardır.
Yardım yardım. Yardım beni.
Oha! Bir vuruşun bin iki yüz otuz iki.
Neredesiniz?
Buradan Yunus Akçelik'e selam olsun.
Lan!
En azından artı aldım tamam.
Ne dedim ben?
Dur lan. Sarı dolar yemek istemiyorum.
Ne?
Sarı dolar yemek istemiyorum. Zaten altı tane abonem var.
Demek ki başka videolar mı çekiyorsun? Başka oyunlar.
Oyunum, başka oyunum yok. Şey arkadaşlar, Surprise Sword şey videosu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın, tamam mı?
Surprise arkadaşlar.
Surprise Sword çekmemi istiyorsanız.
Surprise Search'te ben de vardım. Oyunu kaç kez sildim. Oyundaki en pahalı en pahalı e, şey en pahalı şeyi top en pahalı parayı top en para en çok para toplayan işte üç milyarlı öyle kazananlar var. Kostümleri tabii ki de e, şey
Yerlerinden sallamıyorsun değil mi lan sen?
hayır vallahi bile.
Hatta arkadaşlar Surprise Sword videomu, videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmanız yeterli.
Arkadaşlar
Eksi aldım bu arada.
Arkadaşlar bu arada bakın yorumlara şu işareti yapın.
Oğlum bak. Görmedim.
<laughs>
Arkadaşlar Surprise Sword çekmemi istiyorsanız gerçekten yorumlara belirtin.
Arkadaşlar.
Brock alma. Ay Brock al, Brock.
Ha. Bros oynamayı özlemişim ama almayacağım.
Brock'un aksesuarı var.
Ha tamam.
<laughs>
Yemin et. Tamam.
Bak hayır hayır bak. beş yüz elli kupayı geçenlerle oynama.
beş yüz dört.
Tamam.
Mortis indarakatü. Ter indarakatü. Ben itaku.
Bir dakika.
Direkt. Arkadaşlar Emir Emir Trace yemeğe gitti.
Var ya bu turnu falan.
Arkadaşlar şuraya pusacağım.
Mart'ta yapıyorlar bunlar Ağustos'ta. Şu an kesin çok muhabbet var. Ha? Adam.
Ne? Bak şimdi sıçtım ya.
Oğlum o neydi lan öyle? Hadi yardır onu ya.
Allah ya.
Oğlum etme. <laughs> Sarı dolar yiyeceğim.
Sarı dolar mı?
Bu videoyu sileyim mi şimdi?
Olsun, dördüncü oldum.
İyi halt gidin. Arkadaşlar şimdi oyunumuz bitmiştir.
Hayır.
Hayır, duyuru yapacağız lan, dur.
Sarı mı?
Arkadaşlar Surprise Search oynamamı istiyorsanız bunun, bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, ondan sonra like atmayı, dislike atanların hepsinin <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Dislike atın. Dur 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 dur.
Kendinize iyi bakın. Çok
Dur dur. Bitirme. Dislike atanları.
hepsinin amına.
<laughs> Dur hayır yine bitirme bak.
<laughs>
Dislike atanların ağzına de.
Ağzına.
Aa, dislike atanların ağzına de.
Dislike atanların ağzına verdim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
İkinci videoda şimdi gelecek.
Görüşürüz. Bay bay.